Böyle kınıyoruz ama ümmet adım atmamızı bekliyor. Artık bu tür saldırılar durması gerekiyor. Elbette uluslararası hukuk çerçevesinde Filistinlerin haklarını korumamız lazım. İki devletli çözüm vizyonundan hiçbir zaman vazgeçmemek lazım. Parametreler zaten ortada. Ama özellikle Filistinli sivillerin korunması ya da onlara koruma sağlanması da gündeme geldi. Bu biliyorsunuz ilk önce 2018 yılında İstanbul'da toplanan Sayın Cumhurbaşkanımızın başkanlığında olağanüstü İslam İşbirliği Teşkilatı zirvesinde de kararlaştırılmıştı. O günkü ortak bildiride yer almıştı. Ve daha sonra BM Genel Kurulu'ndan bu doğrultuda bir karar çıkartmıştık. Olağanüstü bir toplantı düzenledikten sonra biraz önce bahsetmiştim. Ve bugünkü toplantıda uluslararası koruma gücü gönderilmesi dahil böyle bir koruma mekanizması kurulmasına yönelik çabaların hızlandırılması amacıyla BM'deki İslam İşbirliği Teşkilatı grubunun harekete geçmesi çağrısında bulunmuştur. Bunları Türkiye olarak bugün biz teklif ettik. Tabii bugün büyükelçiler düzeyinde bu kararlar alındı. Ama önümüzdeki günlerde bayramdan sonra inşallah gerçekleştireceğimiz İslam İşbirliği Teşkilatı Dışişleri Bakanları toplantısında bunları detaylıca alacağız, ele alacağız ve toplanacak, olağanüstü toplanacak BM Genel Kurulu'nda da inşallah yine oradan bir karar çıkartacağız. Biliyorsunuz BM Genel Kurul Başkanlığı'nı Büyükelçi ve eski bakanlarımızdan, AB bakanlarımızdan Volkan Bozkır üstlenmektedir. Ve kendisiyle de görüştük. Bizlerden talep geldiği zaman resmen toplayabileceğini söylemişti. Tabii bir iki günlük çalışmayla bunu sonlandırmayacağız. Önümüzdeki süreçte de Filistin davasına, Kudüs davasına sahip çıkmak için, kutsal mekanlarımıza, Mescid-i Aksa'ya sahip çıkmak için, Filistinli kardeşlerimiz ve diğer mazlumların haklarını korumak için çalışmalarımıza ara vermeden